Merhaba değerli arkadaşlar. Acil Matematik Yayınları'nın hazırlamış olduğu dokuzuncu sınıf ikinci dönem birinci yazılı çalışma sorularının senaryo ikisini beraberce çözeceğiz. Evet, vakit kaybetmeden başlayalım hemen. Birinci sorumuz bir köklü sayı sorusu arkadaşlar. Burada yapmamız gereken neydi arkadaşlar? Kökün içini en iç köke doğru boşalta boşalta ne yapıyorduk? Gidiyorduk arkadaşlar. Bu kökü içerideki ikiyi ne yaparız arkadaşlar? iki üzeri üç diye ne yaparız? Bir sonraki kökün içine alabiliriz. Dolayısıyla burası artık yok. Hemen tekrar yazalım yaptığımız işlemimizi. Şurası üçüncü dereceden arkadaşlar. Burası ne oldu? ikinin kübü yani sekiz. sekiz kere bir sekiz bölü dört ne oldu arkadaşlar burası? iki olmuş oldu. İçeride de ne var arkadaşlar? sekiz var. Şu ikiyi de ne yapıyorum arkadaşlar? Tekrar bir sonraki kökün içine alacağım. Dolayısıyla bu içeriye nasıl gelecek? ikinin karesi yani dört olarak girmiş olacak arkadaşlar. Dolayısıyla burayı da ne yapmış olduk? Boşaltmış olduk. İfademiz nasıl bir ifadeye dönüştü? Tekrar yazıyoruz. İç içe köklerimizi. Burası üçüncü derecedendi. dört kere sekiz otuz iki. Yani ben burayı iki üzeri beş diye ne yapabilirim? Yazabilirim. Evet, burada arkadaşlar bakıyorsunuz. Buraları artık boş, istediğimiz şekle büründü. Ne yapıyorduk burada? Kökleri tek kök haline getirebilmek için kökün derecelerini çarpıyorduk. Burası yazılmıyor. iki olduğunu biliyoruz. iki olduğunu biliyoruz. iki kere üç altı, iki kere altı on iki. Yani bu ifade aslında ne demektir arkadaşlar? on ikinci dereceden iki kök iki üzeri beş demektir. Bu kime eşitmiş? iki üzeri x'e eşitmiş. Sağ taraftaki ifade üslü ifade olduğu için soldaki köklü ifadeyi de ne yaparım? Üslü ifadeye benzetirim. iki üzeri beş bölü on iki o da eşittir iki üzeri x'e. Bizden sorulan x'i ne yapmış olduk? beş bölü on iki olarak bulmuş olduk. Hemen bir diğer soruya geçiyoruz arkadaşlar. Evet, aşağıda A, B, C ve D yol arasındaki yollar ve bu yolların uzunlukları ve bir aracın bu yollarda kaç saatte gittiğini gösterilmiştir arkadaşlar. Bu şekilde gösterilmiştir. Buna göre A D yolunun ortalama hızı nedir arkadaşlar? Evet, ortalama hız formülümüz neydi? Toplam yol bölü toplam zaman arkadaşlar. Unutmayın, toplam yol bölü toplam zaman. A B arasındaki yolu saatte kırk kilometre hızla yedi saatte aldıysa bizim aracımız yedi kere kırktan ne yapar? Demek ki A B arasındaki uzaklık iki yüz seksen kilometre. B C arasındaki uzaklık e, nasıl bulacağız? iki kere otuz altmış kilometreymiş arkadaşlar. C D arasındaki uzaklık da bir çarpı yirmiden yirmi kilometre olduğunu buluyoruz. Formülümüz neydi? V ortalama eşittir. Şöyle yazıyorum. Toplam yol bölü Toplam zaman diyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, toplam yolumuz iki yüz seksen, yirmi de burada üç yüz altmış daha üç yüz altmış kilometre. Toplam zamanımız yedi saat, iki saat daha dokuz, bir saat de burada. Toplam on saat hareket etmiştir aracımız. otuz altı bölü ondan ortalama hızımızı otuz altı olarak bulmuş oluruz. Evet, oran orantı ile ilgili problemler kazanımı ile ilgili bir diğer soru arkadaşlar. Evet, burada yapacağımız şey nedir? Bakalım beraberce okuyalım. Aşağıda dikdörtgen şeklindeki bir tepsi içinde eş karesel dilimlere ayrılmış pastaların bir kısmı gösterilmiştir. Tepsideki pastayı Ege, Akif ve Ercan sırasıyla iki, beş ve beş ile doğru, üç ile ters orantılı. Arkadaşlar Ege'nin aldığı parçaya A, Akif'in aldığı parçaya B parçası, Ercan'ın aldığı parçaya da ne diyelim? C parçası diyelim. Evet, Ege ile Akif sırasıyla iki ve beş ile doğru orantılıymış arkadaşlar. Dolayısıyla A bölü iki, B bölü beş eşittir. Ercan ise ne yapmış arkadaşlar? üç ile ters orantılı olarak almış. üç C. Evet arkadaşlar, ifadelerimizin içerisinde hem doğru orantı hem ters orantı varsa ne diyorduk arkadaşlar? Bunların katsayılarının ekokuna K diyelim. üç K diye yazabiliriz. üç, bir, birin ekoku ne olacaktır? üç K olarak yazabilirim. Buradan Ege'nin aldığı iki kere üç, altı K'lık bir parça. Akif'in almış olduğu ise on beş K'lık bir parça. Ve üç C eşittir üç K, yani Ercan'ın da almış olduğu K kadar bir parça varmış arkadaşlar. Bize bir bilgi veriyor, veriyor. Ege'nin aldığı pasta pembe renkle gösterilmiştir. Bakıyorum Ege'ninkini arkadaşlar burada altı K kadar parça almış. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane dilim almış değil mi? Yani altı K altı dilim olarak gösterirseniz buradan K'nın bir dilim olduğunu biz anlamış oluyoruz arkadaşlar. Peki bize ne diyor? Tepside toplam kaç pasta vardır? altı K, on beş K'da yirmi bir K, bir K'da yirmi iki K. Demek ki toplamda tepside yirmi iki dilim pastamız mevcut imiş arkadaşlar. Bu şekilde bu soruyu da bitirmiş olduk. Evet, yine denklem ve eşitsizliklerle ilgili bir başka problem arkadaşlar. Sorumuzu okuyorum. Aşağıdaki şekilde Buse'nin telefonu pil yüzdesi ve, ve bu telefonun çeşitli işlemler için dakikada kullandığı, dikkat dakikada kullandığı şarj miktarını gösteren bir tablo gösterilmiştir arkadaşlar. yüzde altmış yediymiş hali hazırdaki pilimiz. Buse çalıştığı kurumun öğle arasında sekiz dakika video izlemiş. Demek ki burada sekiz dakika kullanmış. beş dakika oyun oynamış. Burası beş dakika. dört dakikada telefon görüşmesi yapmış. Bunu da not ettik. Buna göre son durumda Buse'nin telefonunda şarjı yüzde kaç olmuş olur? Şimdi arkadaşlar dakikada yüzde sıfır nokta beş kullanıyorsa dört dakikada ne yapar arkadaşlar?
yüzde ikisini kullanmış olur. Evet, dakikada yüzde bir kullanıyorsa, beş dakika oyun oynadıysa toplamda ne yapar? yüzde beş şarjını kullanmış olur. Video izlerken arkadaşlar dakikada yüzde sıfır nokta yetmiş beş kullanıyorsa sekiz dakikada ne yapar? Bu da yüzde altı e, kullanmış olur. Peki toplamda ne kadar harcadı? altı, beş daha on bir, iki daha on üç, yani yüzde on üç şarjı kullanmış oldu. Peki pil şarjımız yüzde altmış yedi idi. altmış yedi eksi on üçten ne yapacaktır? yüzde elli dört olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Evet, geldik arkadaşlar yaş problemleriyle ilgili bir soru. Bartu ile Ceyhun'un şimdiki yaşları toplamı elli ikidir arkadaşlar. Şöyle Bartu, Ceyhun diyelim. Bartu'nun yaşına B, Ceyhun'un yaşına C diyelim. Denklemimizin bir tanesi Bartu artı Ceyhan elli iki olduğunu biliyoruz. Diyor ki bana Bartu Ceyhun'un şimdiki yaşına geldiğinde, Bartu Ceyhun'un şimdiki yaşı ne? C. Şimdiki diye not edelim. Dolayısıyla peki ne kadar yıl geçti acaba? C eksi B yıl geçti değil mi arkadaşlar? Bartu'nun Ceyhun'un şimdiki yaşına gelebilmesi için C eksi B yıl sonra Bartu ne yaptı? C yaşında oldu. E peki Ceyhun durdu mu? O da yaşlandı. Ne kadar yaşlandı? C eksi B yıl daha geçti. Dolayısıyla C artı C eksi B Ceyhun'un şimdiki yaşta, yani o yaşta ise iki C eksi B yaşında olmuş oldu arkadaşlar. Peki o zaman neymiş yaşları toplamı? altmış sekiz olarak verilmiş. C iki C daha üç C eksi B eşittir altmış sekiz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Taraf tarafa topluyoruz. Yok etme metodunu kullanalım. B'ler birbirini götürdü. C artı üç C dört C eşittir elli iki altmış sekiz yüz yirmi yapar. Buradan C'nin otuz olduğunu bulmuş oluruz. Yani Ceyhun'un şimdiki yaşı otuzmuş. Peki biz ne biliyoruz? elli iki idi yaşları toplamı. otuz kaçla toplarsak, toplarsak elli iki yapar? yirmi iki. Demek ki Bartu'nun şimdiki yaşı yirmi ikiymiş. Evet, geçiyoruz ve geometri sorularına gelmiş olduk arkadaşlar. Açıkenar bağıntılarıyla ilgili bir soru. Üçgen eşitsizliği arkadaşlar. Bakın dikkat edin, burada bize bir şart sunmuş. Öncelikle biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Sanki şart yokmuş gibi en geniş manada üçgen eşitsizliği formülünü bir uygulayalım. Neydi arkadaşlar üçgen eşitsizliği? Üçgenin herhangi bir kenarı diğer iki kenarın toplamından küçük. Yani altı artı dört ondan küçük. Farkından da ne olacak? Hatta farkının mutlak değeri diyoruz. Farkından da ne olacak? Büyük olacak. altı eksi dört iki, ikiden de büyük olacak.
Ama soruya bakıyorum arkadaşlar. Bize burada ekstra bir bilgi vermiş değil mi? Diyor ki bana beta açısı alfa açısından büyük. Yani bu açı daha büyük. Peki bu açı daha büyükse alfadan beta'nın karşısındaki kenar da alfanın karşısındaki kenardan büyük olmak zorunda. Demek ki bizim x'imiz altıdan büyük olmak zorunda. Şartı da devreye sokunca alt sınırı ne yapmak zorunda kaldık? Değiştirmek zorunda kaldık. Demek ki bizim x kenarımız altı ile on arasında olması gerekiyor. Bana da bu alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı soruyor. yediyi alabilir, sekiz alabilir, dokuz alabilir. Toplarsak on beş, dokuz daha yirmi dört olarak bulmuş oluruz. Evet. Üçgende açıyla ilgili bir diğer soru arkadaşlar. Gördüğünüz üzere arkadaşlar iki tane büyük üçgen var. A, B, C arkadaşlar. Burada da e, ne diyoruz? Fatsa, Bursa ve Diyarbakır üçgenimiz var. E, üçgenler içerisinde ikizkenar üçgenler var arkadaşlar. Mesela ben buna alfa açısı diyebilirim. Burada da ikizkenar olduğu için eşit alfa açısı. Ters açılar var biliyorsunuz arkadaşlar. Ters açılar birbirine eşittir. O zaman burası da alfa olacaktır. Dolayısıyla buraya da ne demek zorundayım? Alfa demek zorundayım. Bana sorulan açı B A C yani alfa isteniyor arkadaşlar. Peki biz burada ne yapabiliriz? Dikkat. İki iç bir dış kuralını öğrenmiştik. Hatırlar mısınız arkadaşlar? yetmiş beş artı alfa açısı. Dikkat. F, B, D üçgeninde alfa ile yetmiş beşin toplamı ne yapar? İki iç bir dıştan dolayı bize F açısını verir. yetmiş beş artı alfa olur arkadaşlar. Peki burada bir üçgen meydana geliyor. Üçgen var arkadaşlar. A, F, E üçgeni sarıyla çizdiğim üçgen arkadaşlar. Burada üçgenin iç açılar toplamının ben yüz seksen olduğunu biliyorum. Dolayısıyla alfa artı alfa artı alfa üç alfa artı yetmiş beş eşittir kaç olacak? yüz seksen. yetmiş beşi sağ tarafa attığımız zaman yüz beş kalır. üç alfa. Buradan her iki tarafı üçe bölerseniz alfa eşittir kaç olur? otuz beş olarak bulmuş oluruz. Demek ki tekrar ediyoruz. Burada bize sorulan bilgi ne? Ters açıları öğrenci biliyor mu? Ters açıların birbirine eşit olduğunu öğrendik. Kullandık daha doğrusu. İkizkenar üçgenlerin özelliğini öğrendik. Açıların eşit olduğunu kullandık. Başka bir de iki iç bir dış kuralını kullandık ve sorumuzu bu şekilde çözmüş olduk. Evet, geldik son soruya arkadaşlar. Evet, yine açıkenar bağıntılarıyla alakalı bir soru arkadaşlar. Tarık yukarıda gösterilen ve uzunlukları on iki ile beş birim olan doğru parçası biçimindeki iki tel parçasından uzun olanını K noktasından kıvırarak aşağıdaki üçgeni oluşturuyor. Oluşan üçgende B ve C noktası çakışmaktadır arkadaşlar. Yukarıdaki şekle göre K C yani x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri kaç birimdir diye bize soruyor arkadaşlar. Şimdi eğer e, buradaki A K artı K C yani toplamı on iki ise x'i buradaysa burada ne kalacaktır? on iki eksi x birim kalacaktır. Yine üçgen eşitsizliği kuralını uygulayalım arkadaşlar. X neydi arkadaşlar? İki kenarın toplamından küçük. on iki artı beş on yedi eksi x'ten küçük. Başka farkının mutlak değerinden de ne olmak zorunda? Büyük olmak zorunda. on iki eksi beş ne yapar? yedi. yedi eksi x'ten de ne olacak? Büyük olmuş olacak. Şimdi arkadaşlar benden en küçük değeri istediği için ben buraya odaklanıyorum. Sağ tarafı çözmeme gerek yok. Evet. Devam edelim arkadaşlar. Mutlak değer bir ifadeden küçükse ne yapıyorduk hatırlarsınız arkadaşlar. Mutlak değer e, ne yapıyorduk? Mutlak değerin e, eksilisiyle artılısı arasında değil mi arkadaşlar? Bunu biliyoruz. Dolayısıyla şu ifadeyi tekrar düzenleyelim. yedi eksi x, x ile kimin arasında olacaktır arkadaşlar? Eksi x arasında olacaktır arkadaşlar. Burada da ne yapıyoruz? Şurayı çözmemiş bizim için yeterli. Eksi x'i sağ tarafa attığınız zaman yedi küçük, eksi x'i öbür tarafa attım iki x. Her iki tarafı ikiye bölelim. Buradan arkadaşlar üç buçuk x. Demek ki x ifademiz üç buçuktan büyük. Dolayısıyla alabileceği en küçük değer tam sayı değeri de kaç olacaktır? X eşittir dört olmak zorundadır arkadaşlar. Hemen sağlamasını yapalım. Deneyelim arkadaşlar. Ben burayı dört yazarsam on ikiden dört çıktı sekiz. Gerçekten de sekizden beş çıktı üç. Gerçekten üç dörtten küçük. Peki üç alsaydık ne yapardı? Olumsuzluğunu da gösterelim. Diyelim ki burayı üç aldığımızı varsayalım. Burası o zaman kaç olacaktır? dokuz. Peki farkını alalım. dokuzdan beş çıktı dört. Bakın farkından büyük çıkmadı. Küçük çıktı. Üçgen eşitsizliği bozulmuş oldu. Demek ki yaptığımız işlem doğru. X eşittir dört olacaktır. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum.